20 Kasım 2023 günü Bursa ili Kestel ilçesi sınırlarında olan Alaçam köyünde Alaçam Şelalesi'ni çekmeye geldik. Buranın rakımı yaklaşık 900 ile 1000 metre arasında. Kimle geldik buraya? Evet, manevi bacanağım Profesör Reşat Peker hocamla. Reşat hocamla bugün buradayız. Aladağ'ın Uludağ'ın değişik şelalelerini çekiyoruz. Reşat hocam bize rehberlik yapıyor. Burayı çoktandır duymuştum ama bir türlü gelemedim. Evet, karlı ve coşkun bir sulu çekmek nasip oldu burayı. Evet, yılın ilk karını Alaçam Şelalesi'nde gördük ve şelaleyi karlı olarak çekiyoruz sizler için. Burası fazla bilinmiyor. Bilinmemesi de bence daha iyi. En azından bakir kalır. Burayı bilenler nadir insanlar çevreden. Pek duyulmamış, bilinmemiş. Yaklaşık 4-5 metre yüksekliğinde harika bir önünde havuz var. Ama Bursa Uludağ'dan gelen tertemiz coşkun sular burada akıyor. Yukarıda bir havuz, hemen altta bir havuz daha yapıyor. İki havuzla beraber Alaçam Şelalesi karlı, bembeyaz gelinliklerini giymiş. Alaçam Şelalesi'ndeyiz. Sizler için geldik, sizler için çekiyoruz. Burayı Reşat Hocam sayesinde tanıdık. Reşat Hocam, bura hakkında kısaca bir şeyler, hızlı, sesli.
Burası bakir bir yer. Bursalıların bile bilmediği, çok az Bursalı'nın bildiği bir yer.
Bilmiyor değil mi?
Ama cennet bir köşe. Bursa'nın cennet köşeleri.
Bazı doğa grupları biliyor.
Ha, doğal grup, yürüyüşçüler, doğacılar, dağcılar, onların hepsi bilmez tabii.
Onların hepsi bilmezdir.
Çok güzel bir yer.
Siz buraya devamlı geliyorsunuz herhalde.
Cennetten bir parça. Çok geliyoruz. Buraya bizim uğrak yerimiz burası.
Ama buraya karlı ilk defa mı geldin?
Karda ilk defa geldim.
Ha, benim sayeme geldin hocam.
Harika, evet, harika.
<laughs> Hocam o zaman.
Biz baharda, yazda, sonbaharda geliyoruz.
<laughs> Evet. Hocam buraya defalarca gelmesine bilmesine rağmen karlı olarak ilk defa bugün gelmiş. O da bizim sayemize oldu. Evet, harika bir yer. Neresi? Alaçam Şelalesi. Nerede? Uludağ ilçesi, Uludağ'ın Kestel, evet, Uludağ'ın eteklerinde, Bursa'nın Kestel ilçesi sınırlarında, Alaçam köyü civarında. Müthiş, bakir, tertemiz bir yer. Görüyorsunuz, harika bir su var.
Suyunu bile içebilirsin.
Suyu şu anda hemen içebilirsiniz.
Çek içebilirsin.
Çünkü Uludağ'dan kaynak olarak akıyor.
Suyu
Üzerinde hiçbir yerleşim yeri, kirletecek bir şey yok.
yerleşim yeri yok. Gibi su, buz gibi.
Evet, doğal bir su. Hemen alınıp içilebilir. Müthiş bir güzellik, harika bir doğa. Evet, sizleri de bekliyoruz. Böyle karlı zamanda biraz zor bulursunuz ama en azından baharda su coşkunken gelip buraları çekersiniz bahar aylarında. Çok hoş, güzel bir yer. Teşekkür ediyorum Reşat hocama.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Sen şöyle bir geç, ben senin bir resmini çekeceğim şurada. Hem kar olacak, hem şelale olacak, hem böyle bir manzara olacak şöyle. Harika bir resim çekeceğim.
Evet, Alaçam Şelalesi. Sizler için çektik, belgeledik.